Ben çok gördüm mesela erkeklerin arasında Mars Lilith karşıtlıklarında 5-10 5-11 aksında özellikle hep böyle çelişkili ilişkiler, problemler, aldatmalar, aldatılmalar arkadaşlar. Ya bak hiç ummadığım kişi ayrıldı arkadaşlar. Hani hiç ummadığım kişi. Natal haritasına bir baktım. 7. evinin giriş kapısında Lilith var. Dediğim gibi 3-9 aksında Lilith Mars karşıtı. Lilith Mars karşıtı tehlikeli arkadaşlar. Hani iki tane eril, iki tane şeytanın karşı karşıya olmaması lazım. O iki tane şeytan, yani Lilith zaten kadın, hani şeytan derken hani beni dindar olarak görüp de hani şeytan diyor hoca falan demeyin. Lilith'in zaten hani ben ne diyeyim, Lilith süper bir şey mi diye anlatayım yani size. Lilith la bu. Lilith işte yani. Lilith entrika. Şeytanın tillahı yani. Plüton'un küçüğü. Büyük Plüto da yani büyük şeytan da Plüto. <laughs> Yani düşünsene biraz önceki haritayı. Plüto ile partili kavuşum, Lilith de yanında. Yani kadın şeytanın dünya temsilcisi gibi. Dolayısıyla hani şimdi Mars Lilith karşıtlığı da aynı şekilde. Yani Mars şimdi eril enerji, tamam mı? Savaştan yana. Ya Lilith entrika yani. Hani bu birileri de dalaşır bu. En tehlikeli açılardan bir tanesi. Mars Lilith kavuşumu, Venüs Lilith kavuşumu olan kadınlar veya erkekler. İlişkilerinize dikkat edin. Karşı cinsle olan ilişkilerinize dikkat edin. Karanlık insanlarla berabersiniz. Burada Lilith'in kavuşum yaptığı mesela örnek figürler veya 7. evin giriş kapısında olan Lilith'ler. Tek bir asteroid limon sıkabilir yani ilişkinizin içine. Burada Mars Lilith karşıtlığı özellikle erkeğin natalinde Lilith kadın, karanlık kadın demek. 3-9 aksında inançlarla ilgili Mars karşıtlığı burada bir yani entrikayla sürekli mücadele eden bir adamı yansıtabilir.
Eksantrik İlimler Akademisi'nde online astroloji eğitimlerimiz devam ediyor. Horary astrolojiden medikal astrolojiye, dünya astrolojisinden ilişkiler astrolojisine, finansal astrolojiden kendi geliştirdiğimiz astro trading teknik analiz yöntemlerine kadar birçok uzmanlık alanıyla eğitimlerimiz sizleri bekliyor. Derslerimize dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. Eğitimlerimiz farklı içerikler üzerinden online uygulamalı olarak gerçekleşmektedir. Müfredatımızda bulunan konuları dilerseniz tek tek konular halinde veya hazırlık, temel, ileri, uzman, seviye sınıflarımızda full paket içerik olarak da öğrenebilirsiniz. Katılımcılar pekiştirmek istedikleri konularda tekrar derslerimize ücretsiz olarak da katılabilirler. Kampanyalarımızdan faydalanmak ve detaylı bilgi için 0543 297 55 30 numaramızdan hemen arayın. Instagram hesabımızdan ve web sitelerimizden bizi takip edebilirsiniz.
Evet, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Evet arkadaşlar, bu akşam 20. 21. dersimizdeyiz. İlişkiler Astrolojisi son ders. Geçen haftadan sorular vardı. Onları bir yanıtlayayım. Jüpiter'in 7. ev yönesine kare olması nasıl etkiler? Jüpiter 7. ev yönesine eğer kare yapıyorsa bu ilişkide bir sorun çıkartır. Ama şimdi 7. evin içerisinde gezegen yoksa yani illa boşanacaktır şeydir falan, ilişkide problem vermez. Ama ya şimdi mesela Natal haritaya baktığınız zaman arkadaşlar hani ilişkinin, yani bu kişinin ne kadar sağlıklı bir ilişki yaşayacağı konusunda çeşitli alametler var. Mesela Juno Jüpiter arasında kare varsa, Juno ile Jüpiter arasında kare varsa bu kişinin ilişkisinde zorlayıcı etkiler olabilir. Venüs Satürn arasında kare varsa zorlayıcı etkiler olabilir. Venüs Satürn'e karşıtsa bu kişi zorlayıcı ilişkiler yaşayabilir ama bu boşanacağı anlamına gelmiyor. Yani 7. ev yöneticisine Jüpiter kare yapmış olabilir. Bu boşanacağı anlamına gelmiyor. Yani birkaç tane alamet arıyoruz. Yani aynı anda tek alametle şey değil. Yani mesela 7. evin yöneticisi ne? Değişken burçta mı? Bunlar önemli yani. Mesela 7. evin yöneticisi ne kare yapıyor ama 7. evin yöneticisi sabitse boşanmaz mesela. Hani ama değişken burçta ikizler, yay, balık, bir de ne vardı? Başak. Yani 7. ev yöneticisi eğer değişken burçtaysa çok çabuk hani boşanmaya gidebilecek bir, ama sabit burçlarda akrep, boğa, kova, aslan gibi sabit burçlardaysa o zaman hani boşanmaya da bilir yani. Ama huzurlu bir ilişkinin içinde olmayabilir ama yine de boşanmayabilir yani. Erkeğin natalinde 3-9 aksında Lilith Mars karşıtlığı kadınlarda iletişim ve ilişkiyi zorlaştığı anlamına gelir mi? Aynen gelir. 3-9 aksında özellikle ilişkiler, hani iletişim aksında, inanç aksında Mars Lilith karşıtlığı özellikle erkeğin natalinde Lilith kadın, karanlık kadın demek. 3-9 aksında inançlarla ilgili Mars karşıtlığı burada bir yani entrikayla sürekli mücadele eden bir adamı yansıtabilir. Ben çok gördüm mesela erkeklerin arasında Mars Lilith karşıtlıklarında 5-10 5-11 aksında özellikle hep böyle çelişkili ilişkiler, problemler, aldatmalar, aldatılmalar arkadaşlar. Ya bak hiç ummadığım kişi ayrıldı arkadaşlar. Hani hiç ummadığım kişi. Natal haritasına bir baktım, 7. evinin giriş kapısında Lilith var. Yani Mars var erkeğin haritasında. Yani hani inanamıyorsun, tamamen diyorsun ki ya bu kadın neden buna böyle öfkeli yani. Adam süt dökmüş kedi gibi ya. Ama işte 7. evinin giriş kapısı sakat adamın. Mars Lilith kavuşumu. Bir de adam hani erkek yani, tamam mı? Erkeğin haritasında 7. evde Mars Lilith kavuşumu. Eşi ona sürekli saldırıyor. Ve adam artık gık demiş yani. Yani diyor ki abi bırak yani. Hani yani genellikle kadınlar der ya hani ayrılalım diye. Ya adam gına gelmiş yani artık, tamam mı? Hani zaten o adamın sağlığı için ayrılmaları gerekiyor yani. Adam kanser olmuş ya. Ya ben üzüldüm ya. Hani ben cidden adamın haline üzüldüm ya. Adam böyle var ya bak mülayim. Hani çay koy da çay koyuyor. Su koy. Lan benim evimde hani işlenecek adam. Ortalığı falan temizlemeye çalışıyor. Yani o kadar böyle iyi bir insan. Tamam, haritasına baktım çok iyiydi. İşte maalesef Mars 7. evinin giriş kapısı sakat.
Ondan sonra öyle bir kadınla evli ki o da görücü usulü evlenmişler. Çok mülayim bir adamcağız yani ama adam artık yani yeter diyor veya yani kurtarın beni diyor yani, tamam mı? Ve yani adamın direkt psikolojik tedavi ihtiyacı var arkadaşlar. Yani dedim sen abi sen doktora falan git yani. Hani bırak sen ilişki falan sana göre değil abi. Sen bekar takıl abi. Zaten diyor şimdi adam diyor ki ya diyor. Abi diyor şimdi evlilikte diyor çamaşır yıkar kadın diyor işte bulaşık yıkar şey yıkar. Abi benim evimde zaten hepsi makine diyor. Ben yıkayabiliyorum diyor yani. Ondan sonra yemek yapar şey. Ben diyor abi diyor 6 yıldır evliyim zaten ben diyor hiç eşim benim önüme hiç yemek koymadı ki diyor. Yani <laughs> bulaşığı da ben yıkadım, çamur. Abi evi de ben temizliyorum diyor, tamam mı? Adam diyor ki yani abi evliliğe gerek var mı diyor. Yani ben toplum baskısından evlendim zaten diyor. Hani çocuğumuz da olmuyor diyor. Bak bütün sakatlıklar var yani olabilecek abi aklına ne geliyorsa bu evliliğin içinde vardı yani. Ne diyeyim ben buna şimdi, devam mı ettiğim yani. Kadın tamamen adamın hayatından bezdirmiş yani. Dediğim gibi 3-9 aksanı Lilith Mars karşıtı. Lilith Mars karşıtı tehlikeli arkadaşlar. Yani iki tane eril, iki tane şeytanın karşı karşıya olmaması lazım. O iki tane şeytan yani Lilith zaten kadın hani şeytan derken hani beni dindar olarak görüp de hani şeytan diyor hoca falan demeyin. Lilith'in zaten hani ben ne diyeyim Lilith süper bir şey mi diye anlatayım yani size. Lilith la bu. Lilith işte yani. Lilith entrika. Şeytanın tillahı yani. Plüton'un küçüğü. Büyük Plüto da yani büyük şeytan da Plüto. <laughs> Yani düşünsene biraz önceki haritayı. Plüto ile partili kavuşum Lilith de yanında. Yani kadın şeytanın dünya temsilcisi gibi. Dolayısıyla hani şimdi Mars Lilith karşıtlığı da aynı şekilde. Yani Mars şimdi eril enerji, tamam mı? Savaştan yana. Ya Lilith entrika yani. Hani bu birileriyle dalaşır bu. Yani ama şimdi kadının Mars'ına Lilith karşıt diyerekten rahatsız edici bir şey olabilir içeride. Başka konular olabilir. Yani orada haritanın tümüne bakmamız gerekiyor tamamlamamız için ama Mars Lilith karşıtlığı pek iyi bir şey değil yani. Onu söyleyeyim. Özellikle köşe evlere geliyorsa Allah yani onu söyleyeyim. Yani tek bir karşıtlık bile orada köşe evde çok feci şeyler çıkartabilir. Yani kavgalar çıkartabilir yani tek bir. Ama böyle ardıl evlerde pek böyle ön planda olmayabilir. Kadının 12. evinde 28 derece boğada gat. Mesela bazen oluyor. Bazı haritalarda Mars Lilith kavuşumu var. En tehlikeli açılardan bir tanesi. Mars Lilith kavuşumu. Özellikle bir kadının haritasındaysa bu ablamıza, bu kardeşimize tavsiye et. Erkeklerle olan ilişkilerine dikkat etsin. Karanlık figürlü kişiler geliyor hayatına sürekli. Venüs Lilith kavuşumu onun bir oktav yanıdır. Venüs Lilith kavuşumu olan kadınlar veya erkekler. İlişkilerinize dikkat edin. Karşı cinsle olan ilişkilerinize dikkat edin. Karanlık insanlarla berabersiniz. Birazcık daha etik olan tarafa mı geçseniz acaba? Ya da ilişkilerinize biraz çeki düzen mi verseniz acaba? Burada Lilith'in kavuşum yaptığı mesela örnek figürler veya 7. evin giriş kapısında olan Lilith'ler. Tek bir asteroid Limon sıkabilir yani ilişkinizin içine. Burada ilişkinin temasını özellikle köşe evlerde daha çok bozmaya muktedir oluyor. Yani bu Lilith daha üstün kendini ortaya koyabiliyor. Küçük bir asteroid, küçük bir sinek gibi düşünün. Ama çorbanın içine kaçarsa o da çorba nerede? 7. evde. 7. ev çorba. O çorbanın içine bir şey kaçmayacak arkadaşım. Orada Lilith mit dolanmayacak yani. Lilith dolanırsa orada gizli kapaklı entrikalar, bir sürü yaptırımlar, cezalar, bilmem neler. Yani böyle problemler ortaya çıkartabilir Lilith yani. Ama natal haritasını daha belli diyor zaten bu kişi kendini. Yani natal haritasında Mars Lilith kavuşumu, Lilith, Venüs Lilith kavuşumu, Mars Lilith kavuşumu olan kişiler özellikle 7. ev giriş kapısında. Bunlar tehlikeli. İlişkilerin içine sokuyorlar kendilerini ve ilişkinin içinde kurban ediliyorlar, yok ediliyorlar, problemler yaşıyorlar falan. Senin haritaya bakacağız şimdi ama bir tane işveren haritası var. Bir ona bakmak istiyorum. Sonra senin haritaya geçeceğim. Rahatla üzerinde konuşuruz. Bakın bir şey göstereceğim size. İşveren haritası göndermiş bir tane. Çok güzel bir örnek. Bak, personel haritası. Hocam örnek olması açısından bu haritaya bakabilir miyiz? İşveren personel haritası 2,5 yıllık bir çalışma süreci vardı. İlk 2 yıl çok iyi çalışması her görevini ve sonunu biliyordu. Ancak son 3-4 ay 360 derece bir dönüş oldu ve neredeyse işveren tarafından mahkemelik olacak kadar da işten ayrıldı. Bunun örnek olması açısından incelenmesini rica ediyorum. 6. evin yöneticisi Venüs ve Jüpiter. Bak Jüpiter yücelimde. Bu güzel. Venüs burada. Venüs'le tamam. Yücelim yöneticisi Jüpiter burada. Bak şimdi. Senin hayatında şöyle bir durum var. Sen 6. evin yöneticisi. Bak içine sokuyorsun. Yani bu çalışanlarınla çok fazla böyle yakınlaşıyor olabilirsin. Sonra Satürn Jüpiter karşıtlığı var burada, görüyor musun? Burası iş verdiğin kişiler, işveren, iş verdiğin kişiler, iş yaptırdığın kişi, işçiler 6. ev, tamam mı? Çalıştırdığın kişilerin yöneticisi en tepede. En tepeye çıkarmış onları yani. Şimdi senin onların orada ne işi var? Şimdi onu bir de yüceltmişsin onları. Jüpiter yücelimde çalıştı. Sen çalışıyorsun orada. Adamlar çalışmıyor. Burada yani adamları yüceltmişsin çalıştırdığın kişileri. Bir, sen de çok güçlüsün ama senin de yücelim yöneticin gerçekten çok güzel bir patron olduğunu düşünüyorum. Senin de yücelim yöneticin Oğlak Burcu'nda hani gayet güzel. Ama Neptün tarafından gölgelenmiş durumda. Yani tam otoriteni yansıtmıyorsun kişilere. Bir ikincisi Satürn Jüpiter karşıtlığı var. Yani senin yücelim yöneticin, yani terazi burcunun yücelim yöneticisi Satürn Oğlak Burcu'nda, işçilerin yücelim yöneticisi Jüpiter Yengeç Burcu'nda. İkisi de yücelimde. Sen perdelenmiş durumdasın. Yani Neptün kavuşumu olduğu için partili olarak orada hani senin otoriten görünmüyor. Ama işçinin otoritesi en tepede. Şimdi bir. İkincisi, şimdi burada bakıyoruz. Lilith Juno görüyorum burada. Mars'la birlikte. Şimdi bu senin kişisel alanında. Hangi burçta? Terazi burcunda. Şimdi Venüs burada nereleri yönetiyor? Birinci evi yönetiyor. Bu Lilith'i yönetiyor. Juno'yu yönetiyor. Senin kişisel alanında. Seninle irtibata geçmiş. Seninle oturmuş, çay içmiş, kahve içmiş. Venüs ama işte bak şimdi problem şu. Sende Lilith Juno kavuşumu var. Biraz önce derste söyledim. Lilith Juno, Mars Juno, Mars Lilith kavuşumu olanlar.
Bir de senin terazi burcunda yönetici de Venüs. Venüs de 6. evi yönetiyor. Şimdi 6. evin yöneticisi aynı zamanda en tepede. Şimdi yani bu Venüs bu Lilith'le ilişkili. Yani peki senin kişisel alanında bu Lilith'in 6. evi yöneten işçinin göstergesinin senin 3. evinde ne işi var? Bir. İkincisi senin 1. evini niye yönetiyor? İşte onu anlatmaya çalışıyorum. İşçiyle sen aranda mesafe kuramazsan, arkadaş gibi olursan bu gibi olaylara sen ilk defa da karşılaşmıyorsun. Sen çok ciddi problemler yaşayabilirsin iş hayatında. Çok adaletli birisin. Evet, seni çok iyi anlıyorum ama sen otoriteni karşılamadıktan sonra otoriteni yansıtmadıktan bir adaletin de bir anlamı kalmıyor. Çünkü otoriten yok ki. Yani var otoriten, Satürn Oğlak çok güçlü ama göstermek istemiyorsun. Yansıtmak istemiyorsun. Neptün kavuşumu var ya. Yani sana patron densin istemiyorsun ama sana denmeli patron. Çünkü sen para veriyorsun. Ondan sonra tepene çıkarlar işte. Bir de muhatap olduğun haritaya bakalım. Bu da senin personelin. 7. evinde Lilith var giriş kapısında. Yöneticisi Merkür en tepede. Terazi burcunda. Yani bu ilişkiler olarak senin terazi burcunu çalıştırıyor, hatırlatırım. Anlatabiliyor muyum? Yani bu Merkür haritanın en tepesinde, bu adam örgütçü, örgütlüyor birilerini. Yani çünkü neden? 7. evin yöneticisi en tepe noktada terazi burcunda. Bu adam ilişkilerinde zaten manipülasyon yapabilecek birisi. Çünkü Merkür Lilith arasında yöneticilik kavramı var. Yani 7. evin yöneticisi terazi burcunda. Merkür retro zaten yanık. En tepe noktada Merkür terazi. Özellikle şu an Merkür terazide retro biliyorsun. Bu gerilemede onun ilişkiler konusunda çok ciddi yakmıştır. Patlamıştır ilişkileri. Özellikle Oğlak burcunda. Senin Satürn'de adamın buraya geliyor. Senin Satürn'ün buraya gelince Oğlak burcuna adamın Neptün'le Uranüs'üne basıyor. Venüs'üne, Merkür'ün hepsine kare zaten. Dolayısıyla da ne oldu şimdi? Bu adam bir şeyleri aynı zamanda bu adam senin iş yerinde birilerini örgütledi mi? Şimdi bu senin bulunduğun yerdeki kişileri de kanına girebilir. Anlatabiliyor muyum? Onları kendine tarafına çekebilir. Çünkü örgütleyen bir harita bu. Çünkü bak 7. evin yöneticisi en tepede. Ha, konuşmakta geç kaldım, yazsam olur mu? Tamam, bana doğum bilgilerini verebilir misin? 1982 5.35 sabah değil mi 5.35? Zaten yani eşinin haritasında Venüs Plüto karşıtlığı var. Koç terazi aksında. Ha, yaz şimdi bilgi, hiçbir yerde bulamazsınız bunu. Haritanın herhangi bir yerinde doğum saati hiç önemli değil. Koç terazi burcunda olan karşıtlıklar ilişkiyle ilgili problem getirir. Çünkü Koç burcu ve terazi burcu ilişkilerle ilgilidir. 1-7 aksı.
Ya saati belliyse 1-7 aksında, belli değilse de veya belli olsun olmasın. Yani şöyle diyeyim. Belli de olsa belli olmasa da Koç terazi aksında karşıtlık varsa ilişkilerle ilgili problem getirir. Anlatabiliyor muyum? Yani haritanın neresinde olursa olsun Koç terazi burcu ilişkiler aksıdır. Ama saati bilirsek bu ilişkilerin hangi ilişkiler olduğunu, iş yerinden mi, çocuklarıyla mı, ailesiyle mi, yakınlarıyla mı? Yani bir sürü, yani her yerde olabilir bu ilişki, bir sürü şekilde çalışabilir. Bunu daha evlilik yanında mı yaşıyor? Mutlaka evlilik, çünkü terazi burcu evlilikle ilgili de olduğu için de evlilikle ilgili de yaşayabilir. Çok sinsi, her şeyi gizli. Evet. Burada Venüs Plüto karşıtlığı, işte manipülasyon, ilişkide karşıtlık, yanıltma, yanıltıcı gündemler. Burada bakın Ay Gat kavuşumu var. Ben ne demiştim? Şimdi arkadaşlar Ay Gat kavuşumu, duygular alınmış. Koç burcunda bir de atak, duygu yok. Yani duygular Gat kavuşumu çünkü. Ay Gat kavuşumu çünkü. Duygular yok. Venüs Plüto karşıtlığını ilerliyor. Zaten adamın natal haritasında problem var. Yani bir kere daha natalde sorun var yani. Bakın burada Juno Lilith kavuşumu, Lilith karşıtlığı var. Juno Lilith karşıtlığı olduğunu görüyoruz. Juno partnerlerle ilgili olduğunu görüyoruz. Burada baktığımız zaman Neptün karşıtlığı zaten hani bitti. Hani diğerlerine bakmamıza gerek yok. Yani çünkü ilişki, bakın arkadaşlar, bazı şeyler tolere edilemez yani. Hani bilmem neresi trine olsun yani, tamam mı? Yani Venüs gibi bir faktör. Ya sevgi bu, anladın mı? Venüs yani orgazm yani. Ya da tatmin olmak yani, ücret yani. Yani ben seni sevdim ama sen bana ne verdin yani. Yani Venüs arkadaşlar ilişkinin içindeki tatmin olduğun, oh be dediğin şey. Şimdi o Neptün'e karşıtsa sen bu ilişkiden tatmin olamazsın. Ha cinsel olarak olur musun? O da olamazsın. Maddi olarak onu da olamazsın. Sevgi, onu da olamazsın. Sevgi olarak da olamazsın. Hiçbir şekilde Venüs içeride ne kadar memnunsa o ilişkiden o kadar memnun olursun. Şimdi Venüs gibi bir faktör, Neptün gibi çürütücü bir etkiye karşı dan bakmayacak. Bakıyorsa en az iki tane tolere edici bir şey istiyorum. Yani Venüs Neptün'e karşıdan baktı mı? Be arkadaş, Venüs'ün başka hiçbir yaklaşım yani yanında bir şey istiyorum yani. Şimdi burada karşıdan çürütücü etkiyle bakıyor. Venüs burada bakıyorum Satürn'e geçmiş açıyı. Ama kare yapmış, kareden çıkmış geçiyor. Jüpiter'e yaklaşıyor bir tane, ah ele şükür bir tane var. Ondan sonra Venüs Lilith'te kareye gidiyor. Jüpiter'e olumlu gidiyor. Bu güzel. Bak bu güzel. Bu finansal bir açıdır. Parasal yönde güzel. Ama 12. evde o da plansız. Yine Neptün karşıtlığı var. Yine ya işte bu jenerasyon karşıtlıkları arkadaşlar beladır yani, onu söyleyeyim.
Yani Neptün biraz beladır arkadaşlar. Kontrolsüzlük verir. Yani bak en minimumunu söylüyorum ben. En küçüğünü söylüyorum Neptün'ün. Kontrol edemezsin. Elinden kontrolü alır. Yani ister erkek ol ister kadın hiç fark etmez yani. Kompozit haritada Venüs karşıda olmayacak. Yine Venüs'le Mars arasında da 150 var değil mi? Venüs'le Uranüs arasında 150 var. Çok fazla çetrefil var. Tabii Grand kare var. O da ayrı mevzu. Yani haritanın içerisinde. İşler zor. Tabii seni çok iyi anlıyorum. Neptün, Neptün, Juno kare, Neptün, Neptün kareye. Transitte 7. evden Neptün, senin 4. evindeki Neptün Juno'yu kareliyor transitte. İlişkide belirsizlik ve 2022 Ekim ayında da yine burada Mars, Neptün'e böyle bir karışıklık olacak burada. Yani ve mahkeme alanlarında geziyor haritan. Burada ama ben boşanır mısın? Onu bilemem yani. Şunu diyeyim ben, hani boşan veya boşanma, hani ben bunu demek bana göre etik değil. Kişi kendi karar verecek. Ben sana şunu söyleyeyim. Sen bu ilişkinin içinde astrolojik olarak tatmin edilmeyen kişisin. Progres haritanda yeni ay başlangıcı var. Maksimum 2022'ye kadar ite kaka bir şekilde bir ilişki sürdürebilirsin. 2022 Şubat'tan sonra senin görüşlerin, hayat felsefen 2023'e doğru daha da değişmeye başlayacak. Yani bunu ne kadar sindirebilirsin? Hani ne kadar o içinde hoşnut olmadığın bir ilişkin içinde durmak isteyebilirsin? Hani bunları sen bileceksin. Ama ben astrolojik olarak burada senin plütonik bir yeni ay yaşayacağını görüyorum. Yani 2022'den sonra progres haritanda bu var. Yani oraya doğru gidiyor haritan zaten 2022 Şubat'tan sonra. Hocam anne çocuk ilişkisi. Bir tane bana anne çocuk, beni bir arasın anne çocuk. Ama gerçekten çocuğuyla ilgili bir problemi olan biri arasında makbule geçsin bari yani. Çocuğun haritasında anne figürlere bakacaksınız. Ay, annem. Ay ne kadar açık ve rahat, anne ile ilişki o kadar rahat olacak. Ayı Mars'la görüyoruz. Ay Kova burcunda Mars'la görüyoruz. Ve Ay Juno'ya kare, Jüpiter'e kareye doğru gidiyor, yaklaşıyor. Ve Ay kapanışta, Balzamik. 12. evin giriş kapısında. Şimdi çocuğun haritasında Ay figürü Uranüs'ten kopmuş Mars'a gidiyor. Yeni burç değiştirmiş Kova burcunda. Burada sizin ilişkinizde, çocuğunla olan ilişkinde bir sorun yaşıyor musun sen? Böyle biraz şiddete dayalı. Gizleme var. Şimdi Ay Mars'a gidiyor, bu kavga verir. Ay anne Mars'a gitmesi. Ya şöyle bir şey. Ya sen kavga ettin biriyle, seni gördü. Birileriyle kavga ettiğini gördü senin, görüyor. Bilinçaltında annem kavga ediyor diyor. Ne için kavga etmişsin? Özgürlüğün için kavga etmişsin. Ay Mars, yani çocuk bilinçaltında seni şöyle kaydediyor. Anne, kadın kavga eder. Dolayısıyla da ne için? Özgürlük için kavga eder. Yani senin çocuk bilinçaltında kadınları özgürlük savaşçısı falan gibi tanımlıyor. Dolayısıyla ve özgürlük için savaşır. Özgürlük için kavga eder. Şimdi bu bir problem. Neden problem? Çünkü O zaman bu seçeceği kadın modelinde de bunu isteyecek. Diyecek ki özgürlüğün için kavga et. O zaman kavga etmesi için ne yapmalı? Özgürlüğünü kısıtlamalı, değil mi? Yani karısının özgürlüğünü kısıtlamak isteyecek. Dolayısıyla da karısı da onunla kavga edecek. Tamam, zaten aynı şeyi almış. Ay aynı zamanda tepkileri. Harita bir sürü şekilde çalışıyor. Yani şöyle, psikolojik olarak bakarsak Ay Kova psikolojik durumunu gösteriyor. Ay Mars benim özgürlüğüme karışamazsınız. Bunu da senden öğrenmiş ha. Yani şimdi çünkü Ay özellikle insanların psikolojik yapısını anne belirliyor. Çünkü Ay ruhsal durum. Yani bir erkek çocuk veya bir kadın hiç fark etmez. Yani bir çocuk, yani bir bebek annesine bakarak ruhsal durumunu düzenliyor. Psikolojik durumunu düzenliyor. Ruhsal algısını hani algılıyor. Ne kadar rahat bir anne o kadar psikolojik ruhsal bir yapıya sahip bir evlat. Yani anne çok atarlı, giderli, çok saldırgan veya çok böyle savaşçı, çok böyle atak ya da çok zorluklar altında mücadeleye kıvranan bir anne ise o zaman çocuk da diyor ki beni de kısıtladılar. Benim özgürlüğüme karışmayın. Mesela örnek, sen şöyle şeyler yaşamışsın. Ne oldu mesela, ben seni tanımıyorum şimdi, hayatında neler yaşadığın hiçbir bilgim yok. Sen hayatında kocanla mı yaşıyorsun bu kısıtlamaları? 3 tane evlilik yaptın. Bak üçünde de baskı mı gördün, şiddet mi gördün? Özgürlüğümü kısıtladılar. Şimdi bak aynen bu haritada bu yazıyor. Ay Kova Mars'a gidiyor. Yani diyor ki kadın özgürlük savaşçısıdır. O zaman şimdi bunu sosyal statüde bunu söylüyor. Bu çocuk senin çocuk. Yani bilinçaltında her ne kadar şu an dile getirmese de bilinçaltında bu çocuk diyor ki kadın özgürlük savaşçısı. O zaman özgürlüğü için savaşan bir kadın istiyorum. Neden? Çünkü onun savaşmasını istiyorum. Çünkü annem de savaşıyordu. Kadın dediğin savaşır. O zaman diyor ki gidiyor kendine öyle bir kadın buluyor önce. Sonra buluyor o kadını. Sonra bunun özgürlüğünü kısıtlıyor. Sonra çünkü neden? Kadının özgürlüğünü savunması lazım değil mi? Yani kadının özgürlüğünü savunabiliyor olması için neye maruz kalması lazım? Baskı. Yani baskı görürse kadın savaşır. O zaten o da savaş izlemek istiyor. Çünkü çocukluğundan beri bunu görmüş. Yani annesinden bunu görmüş. Yani annem diyor ki sosyal statüde diyor ki kadını savaşır. Savaşmayan kadın kadın değildir diyor. Herkesin kadın algısı farklı. Yani bütün çocukların kadınlara, kızlara bakışı, yani karşı cinse olan bakışı farklı. Psikolojik yapısı farklı bir kere. Şimdi yine ruhsal teması farklı. Çünkü ruh demek kadınla ilişkili. Anneyle ilişkili ruh. Şöyle ki ay, çünkü anne, ay ruh, yani ay karma, ay ruh, ay senin psikolojik durumun tepkilerini gösteriyor. Şimdi bu aynı zamanda kadın olarak, figür olarak ay Mars. Ben eril bir kadın istiyorum. Yani böyle vurdu mu oturtan ya da özgürlüğü için havaya kalkan, işte pankart açan, değil mi? Kova burcu deyince aklıma Taksim eylemleri geliyor yani. Ondan sonra eylem, yani eylem yapan, savaş yapan, benimle savaşmasını istiyorum yani.
Yani o zaman bu kadın isteği. Şimdi kadın modeli. Haritanın en tepesi kalıyor bir tek geriye. Jüpiter, o da baba figürü yansıtıyor ama o da işte 8. evde Ay da Jüpiter'e kare. Babayı reddetmiş. Şimdi burada her ne kadar reddetse de onun geninden geliyorsun. Hiç istediğin kadar reddet yani. Biyolojik olarak o olsun yani. Ondan parçalasın. Parça almışsın. Dolayısıyla bir şekilde onun gibi davranacaksın hayatın içinde de. Tamamdır. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Tamam. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu gece bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Haftaya tekrar görüşmek üzere.